Herkese merhaba. Bu pazar çalışmamızda biraz e, Luka beşinci bölüme yoğunlaşacağız ve o bölümde anlatılmaya çalışılanı biraz daha irdelemeye birlikte gayret edeceğiz. Yaşamı anlamında yaşamak esas e, ana başlığımız bu olsun. Çünkü kelamdaki yaşamı, yaşamın e, hayatımıza indirgemek ve anlamında yaşamak, Mesihleşerek yaşamak, Mesih'i yansıtan bir ışımayla yaşamak elbette ki çok önemli. Çünkü böylelikle sadece kendimize değil, bütün insanlığa e, o ışıkları sunmuş oluyoruz. Ve Efendimiz Mesih İsa'nın kendini feda etmesi gibi aslında o ışıkların bizden akıp gitmesi de bir anlamda bizim fedamız olarak, yani olabildiğince bir veri olarak bizden karşı tarafa, insan kardeşlerimize, yaratılmışa gidiyor. Şimdi doğal olarak yaşamı anlamında yaşamak için aslında Mesih'e bakıyoruz. Yaşayan, yürüyen kelama bakıyoruz ve kelam bize hiçbir şey olmamayı öncelikle öğretiyor. Başımıza ne geliyorsa benim, kötünün beni kullanması dediğimiz bencilliğin, egonun ortaya çıkması ve alma arzusunun inanç bile tanımadığını görüyoruz. Yani bir takım yerler edinmek, makamlar edinmek, ne güzel konuştum, işte ben ne iyiyim, ne kadar iyi e, imanlıyım e, veyahut da işte ben olurum ama onlar olmayabilirler gibi böyle bir takım e, karşılaştırmalarla aslında e, hep bir şey olma gayreti içindeyiz. Bir yere varma gayreti içindeyiz. İşte e, sonsuzu e, bize göre tarif etme durumundayız. Bizim çıkarımıza göre bazı algılar yaratma durumundayız. Ama dostlar, aslında Mesih İsa'nın kalabalıklardan ayrılıp durması, özellikle özle, babayla bir olmaya çalışması, sabah, öğle sonrası, akşam, özellikle sabah ve akşam dualarında toplumdan ayrılması ve ara sıra mabede gittiğini görüyoruz ama genelde kendi başına. Bakın burada Mesih inancının bir e, içsel yaşamı e, ortaya çıkardığını görüyoruz. Gizlide olan babayla buluşmayı ortaya çıkardığını görüyoruz. Ve böylelikle bu ortaya çıkan şeyde aslında sizin cevheriniz özle buluştuğunda o algı üstü, o sınırsız olandan gelen muhteşem ışıklar otomatik olarak kutsal ruhun cilalamasıyla, yönlendirmesiyle sizden dışarıya ışımaya başlıyor. Yani bir kişinin kendi alanında uzman olması demek e, gerçekten o konudaki kaynakları çok iyi bilmesi anlamına geliyor.
Bizim kaynağımız sadece elimizde yazılı olan metinleri bülbüllemek ya da o metinleri ezbere işte falanca ayet şöyle filanca ayet böyle demek değil. Aslında ruhla içte babayla buluşmak, Mesihleşerek on, orada yaratılmış olan, yani orada oluşan o bağın bize kaynak olması elbette ki yaşamımızda, hayatımızda zaten var olan bütün evren mucizesi içerisinde yaşam mucizesini de bize getirmiş olacak. Ama bu yaşam mucizesi için öncelikle bizim e, kendi düşüncemizden çıkmamız gerekiyor. Yani Lazar gibi bir anlamda Mesih İsa çağırıyor. Yani ölüyü, yani maddeye sıkışmış olan benliğimizi dışarı çağırıyor. Hele bir gelin bakalım. Yani gel dışarı. Ve biz dışarı çıktığımızda, kararlı olduğumuzda bizim çevremizde Mesih ailesi diyebileceğimiz Mesih bedeniyle yaşarken, evet, o ölülere sardıkları bantları bizim üzerimizden elbette ki birileri, kardeşlerimiz, yaşadığımız ya da aynı gerçekleri, yani özde babayla yürekte karşılaşan, Mesih seviyesinde yaşayan kardeşlerimizce o sargılar da çözülmek kaydıyla bizler hiçbir şey olmaya, yani yaşamı anlamında yaşamaya e, başlamış olacağız dostlar. Şimdi burada tabii ki bakın çok ilginç. Hiç kimse olma ilkesini Mesih İsa bize öğretiyor. Birinciler sonuncu, sonuncular birinci. İşte iki abadan bir tanesini vermek gibi, hakaret edene öbür yanağını çevirebilmek gibi. Bakın bunlar hiçbir şey olmak aslında. Yoksa öbür türlü ne diyeceğiz? Sen beni tanıyor musun, biliyor musun? Ben kimim? Bakın şu soruda bile ben kimim derken ego haykırıyor. Kötü onu e, tamamen fışfıklıyor, haykırıyor. Ben kimim biliyor musun? Oysa Mesih İsa'nın bize sunduğu bol yaşamaya gerçekten anlamak istiyorsak hiç kimse olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Pratik etmemiz gerekiyor. Bunun da en önemli yeri yürekte babayla buluşmak, gizlide olan odada buluşmak. Çünkü bununla biz hiç kimse olmayı, Mesihleşmeyi öğrenebiliriz. Sonra kendi düşüncemizden çıkma, Lazar gibi diriltilme, ayağa kalkma ve sonra tabii ki Mesih İsa'nın Petrus'a sorduğu gibi beni seviyor musun cevabına gerçekten evet, agape sevgisiyle seviyorum diyebilmeyi, yani karşılıksız sevgiyle sevebiliyorum diyebilmeyi öğrenme. Aksi takdirde orada da biz yaşam anlamını kaybediyoruz. Kolay şeyler değil bunlar. Ve yaşamının e, anlamında yaşamak için aynı zamanda Mesih İsa'yı gerçekten hayatımızda e, karşılamış olmak ve onun bize yüklediği ismi edinmiş olmak önemli. Demek ki dostlar, hiç kimse olmak çok önemli bir unsur ve kendi mezarımızdan, yaşarken içinde bulunduğumuz kıstaslarımızdan, sınırlarımızdan çıkmak, sargılarımızın açılmasına müsaade etmek ve elbette ki sevgiyi, esenliği, karşılıksızlık ilkesinde algılayıp yaşamı anlamında yaşamak için bizim kendimize koyduğumuz ismi değil, Mesih İsa'nın bizlere koyduğu ismi e, gerçekten üstümüzde görebilmek. Bakın bunu dikkat ediyorsanız özellikle e, Simon Petrus'un gördüğünü, daha doğrusu Simon'un yaşadığını görüyoruz. Andreas'ın kardeşi Simon, Petrus olarak bildiğimiz Simon ya da e, Aramice'de Kefas olarak, yani Petrus ismiyle ona Mesih'in e, isim vermesiyle onun yaşamında yaşamın nasıl anlam kazandığını görüyoruz. Bunun için bir ilk karşılaşma gerekiyor. Bakın Mesih'te e, olan bir ailede olmuş olabiliriz. Belki şöyle ya da böyle Hristiyan inancıyla bir alışverişimiz olmuş olabilir. Ya da hiç alakamız olmamış olabilir. Senelerdir kiliseye gidiyor da olabiliriz. Bakın bunların hiçbiri mesele değil. Mesih İsa'yla gerçekten tanıştınız ve tanıştırıldınız mı? Bakın Andreas kardeşi Simon'a diyor ki o beklenilen Mesih'i biz bulduk. Gel gidelim. Bir gitsek ne olur diyor Petrus. Simon daha. Simon işiten demek. İşiten olmak bu. Yoksa sıralarda oturabilirsiniz, ilahiler söyleyebilirsiniz. Size bülbül gibi ezberletilmiş olan bir takım dogmaları, öğretileri, yani var olan çevrede herkesin kabul etmiş gibi gördüğü öğretileri basa basa söylersiniz, sizi şakşaklarlar. Ama bunlar doğrudur demek değil bu. Dikkat edin. Önüne çıkarsınız Mesih İsa'nın ve Mesih size senin adın Petrus der. Kaya. Ey işiten sen, bundan sonra sen kayasın. Bakın Petrus'un bunu o an anladığını düşünmüyoruz bile. Demek ki dostlar burada dışta karşılaşma çok önemli. Mesih'in bize iş, bir isim vermesi, bizim onunla karşılaşmamız. İşte o noktada dünyamız değişmeye başlar. Peki bunu soracağız. Dışta karşılaştınız mı? Bırakın içte karşılaşmayı. Önce dışta Mesih İsa'yı Mesih İsa olarak mı algılıyoruz? Yoksa falanca inancın, filanca mezhebin, filanca dalının, filanca kolunun size anlattığı İsa'yı mı algılıyoruz? İkincisi içte karşılaşma. İçte karşılaşma daha sonra bakın Simon'a, işitene sen kayasın dedikten sonra İsa Mesih aradan zaman geçiyor.
Simon Petrus işine gücüne bakıyor. Ama bir gün onun teknesine, iki tane tekne var kıyıda. Mesih İsa onun teknesine geliyor. Nedir bu halin diye sorduğunda balık avlayamadığından bahsediyor. Öğlen olmuş, balık avlanmaz. Mesih İsa derine çek sandalını diyor, ağlarını at. Derinde balık olmaz. Ama çok büyük mecaz anlamı, ezoterik anlamı var. Böylelikle derine gidiyorlar birlikte. İçe gidiyorlar. Bakın yaşamın anlamını algılamak istiyorsak içe gidiyorlar. Derine gidiyorlar. Öğle güneşinde gidiyorlar. Gölgesizlik anında gidiyorlar ve çok balık geliyor. Ve bunun üzerine Simon, İsa'nın kaya olacaksın, yani kaya adını verdiği Simon, işiten, orada önce karşı çıkıyor. Çünkü ego diyor, yo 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 olamaz mı? Olamaz. Teslim olmak istemiyor. Bakın bu içte karşılaşma. Peki soruyorum, biz içte karşılaştık mı gerçekten? Gerçekten kendi balıkçılığımızı bıraktık mı? Hayır, bırakmadık. Önemsiz olmayı gerçekten istiyor muyuz? Hayır, istemiyoruz. Ve sonra birlikte tekneleri kıyıya çekerler. Dostlar, gördüğümüz gibi yaşamı anlamında yaşamak için önce dışta, sonra içte gerçekten karşılaşmamız lazım. Ve bunun sonunda da dikkat ediyorsanız tekneleri kenara çekmemiz lazım. Burada tekne ne biliyor musunuz? Benim dünyam, sizin dünyanız. Biz İsa'yı çoğu zaman dışta karşılaşmadan adeta yakasından tutup birilerinin bize anlattığı şekliyle anlamış olmak için kendi dünyamıza sokuyoruz. Ve asla onun bizim balıkçılığımızı yapmasını istemiyoruz. Onun kurallarıyla da oynamak istemiyoruz. Biz bizim kurallarımızla sen otur oturduğun yerde, benim teknemde ol, beni önemli birisi yaparsın belki, benim hastalıklarıma çözüm olursun, benim para kazancıma yol olursun, benim işsizliğime, aşsızlığıma, eşsizliğime yol olursun diye biz onu teknemizde kullanmaya kalkıyoruz. Oysa dikkat ederseniz burada Mesih İsa o teknenin sahibinin, yani Petrus'un bütün planlarını bozuyor. Dünyasının şeklini bozuyor. Sabah gün doğmadan balığa çıkan adamın, balık yakalayamayan adamın öğle güneşinde ya da sığ kıyılarda balık avlaması gerekirken derin kıyılarda balık avlayacağı şekilde bir düzene dönüştürüp değiştiriyor. Olmaz diyor Petrus. Benden uzak dur. Ben günahlıyım. Hedefi vuramayan biriyim. Ama buna rağmen dikkat ederseniz orada yine de Petrus olan bütün olaylardan sonra içte Mesih'i karşılamayı biliyor.
Ve bunun üzerine teknesini kıyıya, yani dünyasını aslında kıyıya çekiyor. Artık o dünya ile hareket etmeyeceğinin farkındalığında yepyeni bir yaşama adım atıyor. O zaman dostlar, yaşamı anlamı ile mi yaşamak istiyoruz? Bu pazar bunu düşünelim. Evet, biz dışta gerçekten e, öncelikle hiç kimse olmamayı algılamak istiyor muyuz? Kendi düşüncemizde, kendi mezarımızdan diriltilmek ve dirilmek istiyor muyuz? Yaşamdan önce gerçekten iç esenliğimizi, barışımızı gerçek karşılıksızlık sevgi algısında verebiliyor muyuz? Ve yaşamı anlamında yaşamak için Mesih'in isimlendirdiği o e, isim, bize koyduğu isim acaba ne? Hiç onu düşünüyor muyuz? Ve kısacası sonuç olarak dışta Mesih'le karşılaştık mı ki içte Mesih'le karşılaşabilelim? Ya da dışta karşılaşmışsak acaba içte Mesih'le karşılaşabildik mi?